Client sesinden herkese selam millet. Ben Şakir. Bugün sizlerle birlikte god sekiz nokta net sitesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle böyle sitenin devamı için video like ve yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi başlayalım. Ee, arkadaşlar bin coin'inizi almak için referral kısmına geliyorsunuz. Already used yazan kısma büyük harfle K S K S yazıyorsunuz. Ve bin coin'iniz hesabınıza yüklenmiş oluyor. Ekstra olarak isterseniz gaz sekiz nokta net koyarsanız isminizin sonuna elli coins, Steam grup, Steam gruplarınıza kazanırsanız yüz coins alıyor ve toplamda bin yüz elli coin'iniz oluyor. O şekilde arkadaşlar bu sitede rulet ve crash var. Bugün ikisini de deneyeceğiz. Daha öyle çok yeni bir site değil ama yeni bir site. Evet. Şimdi iki yüz ben bir T atmak istiyorum. Evet. İyi, hemen alıyor. Lag sorunu yok galiba sitenin şu anda. Evet, bakalım. Arkadaşlar beş yüz abone olmamıza gerçekten çok ama çok az kaldı. Yapma. Git. Neyse. Ee, yani ciddi bir şekilde çok az kaldı. beş yüz abone özel bir şeyler düşünüyoruz kanalda tabii ki de. Sizce ne yapabiliriz? E, size videonun açıklama, ya videoya yorum olarak ya şunu ya da bunu böyle böyle böyle, böyle yapabilirsiniz diyebilirsiniz. Çünkü yorumlarınızı gerçekten dikkate alıyoruz. Ee, hem bize yardımcı olmuş olursunuz. İyi olur. Arkadaşlar geçen dün hatta bir, e, üç yüz T L kaybetme hikayemiz oldu. Biz Kaan'la video dışında oynuyoruz genellikle. Çünkü, e, çok stres oluyor, çok bağırış çağırış oluyor. E, videoda öyle olmayacağı için genellikle bunlara video almıyoruz ama bir videomuz var, onu yükleyeceğim yakında. Orada da Kaan çok iyi bir katlama gerçekleştirir ve bu site ne yapıyor? Çünkü herkes çektiği için site şu anda şov yapmakta. Ben o sırada referral kodumu tekrardan göstereyim. K S K S arkadaşlar büyük harflerle o, şu kısma geliyorsunuz. Already, already used yazan kısma ve K S K S bin coin'inizi alıyorsunuz. Neyse. üç yüz T attım. Eller havaya, bir sağa bir sola. Hadi bakalım çıkar mı? T gelmiştir inşallah. Gelmediyse yazıklar olsun. Bakayım yüklenmedi ama refresh falan yapınca da yüklenecek olabilir. Allah Allah.
Evet, şu an yeni klavye aldık. Kaan'la ikimiz birlikte. Ve hiç ama hiç alışamadım klavye. Daha yeni getirdim zaten. Kullanılı bir yirmi, yarım saat falan oldu zaten klavye. Bakalım alışmaya çalışıyoruz ya. Arkadaşlar oyun videolarının devamı istiyorsanız yorum olarak da bunu belirtebilirsiniz. Çünkü biz bir çift facecam rekabetçi yapmıştık. Tabi site videolarına göre izlenmiş düşüktü ama like sayısı gerçekten güzeldi. Yani siz beğenirseniz biz devam ederiz. Neden etmeyelim? beş kat. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi beş kat dedim, dört doksan sekize patladı. Bu bir dramdır arkadaşlar. Neyse. Ee, beni izle-, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, böyle videolar için, böyle videoların devamı için video like ve yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Evet, en son raffle'ımı tekrardan gösteriyorum. Raffle kısmına geliyorsunuz. All used yazan kısmı K S K S yazıyorsunuz ve hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.